Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım 17 Ekim'de yaşayacağımız kuvvetli dolunay sevgili terazi burçları için hangi anlamı taşıyor? Şimdi burası özellikle ilişkilerle ilgili bir alanda olacak sevgili teraziler. Burada büyük bir sonlanma enerjisi veya farkındalık kazanma, önemli kararların alınması veya başlangıçlar yapılması durumları söz konusu olabilir. Pek çok terazi burcu bu dolunay sürecinde biliyorsunuz ki hani hem ay düğümlerinin konumu hem terazi burcunda daha yeni yaşanan tutulma çok yoğun bir şekilde sizin hayatlarınızda bir etki yaratıyor ve iç dünyanızda bir şeylerin artık değişmeye başladığını, karıştığını, bazen aklınızın karıştığını veya hayatınızda artık bazı şeylerin çıkıp gitmesi gerektiğini, yeni bir sürece başlamanız gerektiğini hissetmeye başlamış zaten olabilirsiniz. Ve bu dolunayda özellikle ilişkiler anlamında sizin hayatınıza beklenmedik sonlanmalar, bir ilişkinin veya ortaklığın ani bir şekilde bitmesi, beklenmedik bir tartışmanın bir anda alevlenmesi gibi süreçleri beraberinde getirebilir. Burada geçmişten gelen bir kişi, eski partner yeniden hayatınıza dahil olmaya çalışabilir. Ancak bu yeniden karşılaşma hesaplaşma anlamını taşıyor olabilir. Belki bir alacak verecek konusu veya hani hak konusuyla ilgili veya sizin içinizde hani söylenmesi gerekenlerin söylenilerek bitirilmesi gerektiği, böyle duyguların serbest kalması gerektiği süreçleri yaratabilir. Sevgili teraziler, bu noktada hani böyle beklenmedik şeylere karşı hazırlıklı olmak, yaşayacaklarımıza da hani şöyle bir yer açmak faydalı olacaktır. Çünkü bitişlerin zamanı teraziler için ama bir şey bittikten sonra neyin başlayacağını yine sizin atacağınız adımlar ve sizin vereceğiniz kararlar elbette ki belirleyecektir. Bu süreç özellikle yine mahkemelerle de ilgili açılan davalar veya devam eden hukuksal süreçlerle de ilgili burada ani bir şekilde karara bağlanması veya davanın açılması veya hani bu anlaşmazlıkların artık hani bir şekilde çözüme ulaşması durumları söz konusu olabilir. Bu noktada ilişkilerde güç mücadelesine dikkat diyorum sevgili teraziler. Üzerinizde baskıyı çok fazla hissedebilirsiniz. Ego çatışmaları çok yükselebilir. Veya partnerinizle olan çekişmeli durumlarda hani kim daha kontrolcü, kim bu süreci yönetiyor gibi konularda gergin durumları yaşayabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Melysid hiç mi güzel bir şey yok? Hayır, dediğim gibi bu bir bitiş ama neyin başlayacağını sizin vereceğiniz kararlar, atacağınız adımlar belirleyecek sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda burada yeni bir ortaklık fırsatı da geliyor. Yani belki toksik olan şeylerin hayatınızdan çıkıp gitmesi, yeni bir ilişki, yeni bir ortaklık hayatınıza gelmesi durumları söz konusu olabilir.
Bu dolunayın ışığı yeni bir iş ortaklığına, yeni bir sosyal bağlantı fırsatına beraberinde getirebilir. Ani bir teklif, beklenmedik bir karşılaşma terazi burçlarının kariyerinde veya ilişki süreçlerinde ani kapıları açabilir. Şimdi bu süreçte maskelerin de düştüğünü, gerçeklerin de açığa çıktığını göreceksiniz sevgili teraziler. Sizden gizlenen süreçler varsa veya arkanızdan dönen işler, aldatma, aldatılma, kandırma gibi durumlar, yalan söyleme gibi durumlar varsa bunların da zaten ortaya döküldüğü bir süreç olacak. Burada ilişkide dengeyi bulmaya çalışırken bir taraftan da özgürleşme isteğiniz çok yoğun olabilir. Hatta bazı terazi burçları için uzun süredir taşıdığınız bir ilişki yükünden kurtulma kararı sizi özgürleştirebilir, rahatlatabilir. Belki hani başta korkutucu gelse de uzun vadede yani evet ben de rahatladım diyeceğiniz bir takım kapılar, süreçler size açılabilir. Ve tabii ki hani bunun genel çatı olduğunu unutmamak gerekiyor. Sizin bireysel doğum haritalarınızda incelendiğinde hani asıl o detayları bizler yorumlayabiliyoruz sevgili arkadaşlarım. Böyle bakmak gerekiyor olaya. Şimdi sevgili teraziler, bu süreç sizi cesur adımlar atmaya yönlendirecek. Ancak bilmelisiniz ki her sonlanma, her bitiş yeni bir başlangıcı da beraberinde getiriyor. Ve bu dönemi hayatınızdaki ilişkileri gözden geçirmek, neyin sizin için gerçekten önemli olduğunu anlamak ve buna göre hayatınıza yön vermek için de kullanabilirsiniz. Başka bir açıdan baktığımızda çok özel konumda olan bir yıldızımız, daha doğrusu bir gezegenimiz daha var burada. Bu da Venüs. Venüs 29 derecede olacak ve sonradan yavaş yavaş enerjisini değiştiriyor olacak hemen bu dolunayın ardından. Bu da diyor ki sevgili terazilere, bir takım bugüne kadar söylemediklerin, ifade edemediklerin, belki de artık söyleme zamanı. Plüton'la açı yapacak Venüs bu noktada. Hani bazen bir şeyler bitmesin veya kopmasın diye söylemek istemeyiz. O anın gelmesini istemeyiz. Ama kaçınılmaz da bir şey vardır. Hani o ortada olan problem veya sıkıntı artık hani onun geldiğini işaret ediyor. Ama 29 derece bir krizi de anlatsa dönüşümle gelen bir kriz etkisi. Yani belki bir şeyler yaşanacak ama buradan sonra da dönüşecek. Bu dönüşüm nasıl olabilir? Bağların kopması şeklinde olabilir. Bu dönüşüm bir ilişkinin yeniden inşası şeklinde olabilir. Bu dönüşüm artık geri dönülmez bir noktanın işaret edilmesi şeklinde olabilir.
Ve bundan sonra birçok şeyin artık hayatımızda değişmesi gerektiğine işaret edebilir. Bu süreçte kimler daha çok zorlanabilir? Eskiye tutunmaya çalışanlar veya eskiden güzeldi yine öyle olsun konusunda ısrarcı olanlar, eskinin artık bittiğini zaman içerisinde yavaş yavaş zaten hayatlarımızda göreceğiz. Hayat geriye akmıyor, hayat ileriye akıyor. Eskiden güzel şeyler yaşamış olabiliriz. Şimdi daha iyisini, daha güzelini yaşamak için yaşadığımız süreci değiştirmek ve dönüştürmek de her zaman bizim elimizde sevgili terazi burçları. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Kendiniz için bireysel anlamda bize sorular sormak isterseniz melysid.com aşağıda linkimiz vardır. Buradan yeni bir bölüm ekledim, koçluk bölümü. Orayı inceleyebilirsiniz. Astrolojinin ne olduğuna dair hani çeşitli sitemizde bilgiler alabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bireyseldir çünkü astroloji. Nasıl sen doğduğun anda o gezegenlerin konumu tamamıyla sana özgü ve ikizin bile olsa seninle aynı doğum haritasını paylaşmıyor. İşte astrolojide aslında bu kadar özel ve detaylı. Ama hani bazı kişiler ya astroloji 12 burç mu? Hayır, elbette ki bu kadim ilim 12 burcu anlatmak için yapılmıyor veya bunun için bizler de çalışmıyoruz. Bu detaylar var. O bireysele baktığımız zaman gördüklerimiz var. Nasıl insanların doğum haritaları varsa kurumların, ülkelerin, şehirlerin kurulma ve doğma haritaları var. Bunlar üzerine de tabii ki çalışıyoruz. Ama astroloji, hani birisi size gelip de ya 12 burç aynı şey mi, ben inanmıyorum derse ona bunu söylersiniz. Ayrıca astrolojinin de bir inanç sistemi olmadığını yine söylersiniz. İnanmıyorum falan diyen arkadaşlarınız olursa sevgili arkadaşlar. Yani çok basit bir örnek vereyim. Nasıl ay hayatlarımızda, dünya üzerinde bütün sulardan sorumlu değil mi? Nasıl sorumlu? Çünkü dünyamızdaki gelgiti ay yönetiyor. Ayın çekim kuvveti ile oluşuyor gelgit akıntıları ve pek çok doğal döngü de buna bağlı olarak oluşuyor. Vücudumuz da sulardan oluşuyor. Dolayısıyla ay da bizim bedenlerimiz üzerinde de, yani deniz üzerinde etkili de bedenimizdeki su üzerinde nasıl etkili değil, değil mi? Bunu düşünmek gerekiyor. Bizler zaten ilk hatayı kendimizi doğadan kopartarak yaptık. Yani buralara da girersem konu hiç işin içinden çıkılmayacak ama İnsan kendini doğadaki her şeyden farklı bir canlı olarak görmeye başladığında aslında bütün sıkıntılar baş göstermeye başladı. Bizler de doğanın bir parçasıyız. Bizler de bu evrenin, bu döngünün birer parçasıyız ve astrolojide bu döngüyü, bu saati, bu zamanı, bu süreçleri anlatan bir ilim sevgili arkadaşlarım. Böyle bakılması lazım. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Linklerimiz aşağıdadır. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.